Bunun bedeli ağır olacaktır.
Dokunma bana, çekil, bırak! Ben senin cariyen değilim. Anladın mı? Ben senin cariyen değilim. Bana böyle davranamazsın. Ben bir prensesim. Senin gibi köle değilim. Ben köleyim. Sen bir prensessin, öyle mi? Ha? Evet öyle. Ben senin oyuncağın değilim. Sen git diyeceksin gideceğim, kal diyeceksin kalacağım ha? Hayır. Bana ne yapacağımı söyleyemezsin.
Demek gitmek istemiyorsun. Çünkü aşık oldun. Süleyman'a aşık oldun sen. Konuşsana.
Cevap ver bana! Evet aşık oldum. Ne yapacaksın? Öldürecek misin beni? Ha? Öldür. Umurumda bile değil. Ben artık buradayım. Süleyman'ın yanında. Onun için savaşmak gerekirse savaşırım.
Hünkârım, paşam.
Prenses hareme getirildi mi?
Emriniz üzerine prensesi sağ salim getirdim hünkârım. Şimdi validemizin yanındalar.
Valideme durumu izah ettin değil mi?
Elbette hünkârım. Validemiz alakadar olacağını söylediler.
Âlâ.
Müsaadenizle.
Epeydir sessizlik hakim haremde. Lakin prensesin gelişiyle bu sükunet son bulacaktır. Sultanlarımızın size olan düşkünlüğü malum. Aralarında şiddetli çekişme vuku bulması kaçınılmaz hünkârım.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Hünkârım, İzniniz olursa ben yalnız konuşmak isterim.